Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Ne yapıyoruz? Arkadaşlar Brawl Stars'ta görev vereceğiz. O görevi yapamazsak.
ceza yiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu biliyorsunuz yeni kanalımız.
Evet.
Bu kanalı eski kanalımıza dağıtacağız ve artık bu kanala geçiş yapacağız. Yeni kanalımız, buraya desteklerinizi bekliyoruz.
Evet. O zaman başlayalım.
O zaman başlayalım.
Kanala abone olup like atıp
Oxygen YT'ye attığımız şeyin altında şu anda bırakacağız o kanalın adını zaten. Oxy'ye attığımızda.
bırakırız muhtemelen. Şimdi gel. Şimdi görev verelim. İlk kim kime versin?
İlk sen bana ver.
Tamam. Çift hesaplaşmada yok.
Tamam. Bence bir hesaptan yapsak olur.
Yok. Şimdi çift, bak sen çift hesaplaşmada birinci olacaksın. Olamazsa arkadaşlar cezayı ondan sonra düşünürüz. O zaman çift hesaplaşmaya geçip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdilikle görevimizi yapıyorum.
Evet arkadaşlar geldik.
Tek hesaplaşmada karakteri tabii ki kendim seçeceğim.
İstediğin arkadaşlar tek çift dedim.
Çift mi?
Hı hı.
Çift sıkıntı ya. Neyse. Şuradan şöyle hem düşük hem de iyi bir karakter.
Haritaya bak da ona göre seçmeli.
Mantıklı. Bu haritada var ya şöyle düşük karakter de olmaması. Düşük karakterler de iyi yok işte. Ne alsam? Edgar'ı alayım. Bibi'yi alıp pusabilirim. Zaten pusmaktan başka.
Hadi ya.
Bibi'yi alıp pusacağım arkadaşlar. Edgar da olabilirdi ama Bibi'yi düşündüm. Birinci olurum ya. Yoksa cezamız ne olacak?
Onu söyleyeceğiz birazdan.
Ama öyle kafana göre değiştirmek yok. Bence şimdi söylemezsen daha iyi olur. Yanıma Shelly geldi. Rakipler biraz sıkıntı ama. Şuradan yükleri alırsam Bo var. Denita var. Şöyle girip onu da alırsam. O yükü onlara vermeseydim iyiydi de.
Birinci olamazsan çok sıkıntı.
Sıkıştım.
Yerinde olsam bölümüm ben Aa Edgar gitti. Gidecek.
Yok, kaçarım. Gelme. Gelme gelme.
Mermini harcayacak.
Benimki de gitti. Ha gitti benden, gitti benden. Yok gitmedi. Dur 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 dur.
Ben de arkadaşıyla geliyor.
Mandy. Tam. Mallık yaptı. Çok mallık yaptı. Tam bizimki doğdu. Şimdi saklanıyoruz. Şöyle arkalar sıkıntı ama şöyle gideceğim. Bizimki de kötü abi ya. Şuraya girebilir miyim? Girerim.
Şansıma şöyle geldi.
Şansıma değil bence. Adam oynama bilmiyor. Gerçi ben de bilmiyorum da. Bak aksesuar kullandığı yere bak abi. Adam dibinde aksesuar kullanıyor.
Birisini zaten.
Charlie bu arada çok sıkıntı.
11 yükü var Charlie'nin ve daha da yükleyecek bence. Şuraya gidersem ama anlamıyorum.
Belki birinci olsun hala şu an 3 takım var.
Bak mesela bizim şey şu an yanıma niye gelmiyor? Ben 13 yüklü şehit var.
Hadi.
Şu an birbirlerini yerken böyle tam boşlukta girmem lazım. Bak bu Shelly mal.
Kes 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 kes. Kurudu.
Ya bizimki öldürecek. 15 saniye dayanamaz. Charlie orada.
Ve bitti. Evet.
Cezamız
Cezan en yüksek karakterli kupanla kupa düş.
kupa düşeyim.
Evet ama 10. olacağım böyle.
En yüksek kupa.
Ha? En çok kupa. En üstte gitsen oğlum.
Dur en az kupa yapak da. Daha yakın. Piper'mış.
Evet.
Tam Piper'la
10. olacaksın. Tek hesaplaşma da 10.
çektim. Yapamazsam
Yani yapamazsın. Kaçıncı olursan ol işte. Ama 10. olacaksın her türlü. 10. olmaya çalışacağım. Millete sıkmayacağım.
10. olana kadar düşeceğim yani. 10. olana kadar oynayacağım. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Oy çok hemen şunu. O Edgar'a yakınız tamam. Onun üstüne gideceğim.
Sıkıntılı bir ceza verdim bu arada.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bizim Piper kupa. La gelsene. Öldü bir var da ölmeyin sakın. La Piper.
Öldü öldü ya.
Ay. O zaman yaşamaya çalışayım da kupa düşmeyeyim bari.
Ya video o zaman mı?
Neyse öleyim ya. Cezam öyle çünkü.
Harbiden valla.
Gel Edgar. Senin Edgar var ya. Gel lan. Öldüm bir daha gireceğim maalesef.
Evet arkadaşlar gayet iyi ceza verdim de şu an bunun vereceği cezadan korkuyorum.
Evet.
Böyle gidip de Poco ile 5 kilo al diyemezsin.
Yani orası meçhul.
Max 5 kilo olsun oğlum. Bence.
Yani şimdi düşünülür.
Abi bot geldi ya.
Mert'e var ya bu arada çok iyi. Lan tek hesap, ha tek hesap. Bot gelmesi kötü oğlum.
İşte öleceksin.
Ölmem. Aa vur. Vur Allah'ını seviyorsan vur. Allah'ın. Ya oğlum.
<laughs> Evet arkadaşlar bu video biraz pahalıya patlayacak.
Of. Hayır da dibime geldi. Vur yani. 2 saat gösterdim sana. Şuradan hemen gitsem burada en yakın. Ya ben oraya gidene kadar bu arada mutlaka ölür biri. Of. Gel kankim. Vur. Allah'ını peygamberini kitabını. Neyini seviyorsan vur. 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 Vursana. Vur. Lan oğlum vur. Vur.
<laughs>
Kaç kupa daha düşeceğim?
Daha düşeceksin oğlum 10. olana kadar.
Sen bekle sana var ya. Cezanın babasını vereceğim. Görevi de zor vereceğim. Cezayı da zor vereceğim.
Görev o kadar zor vermek yok. Ben sana gayet kolay bir görev verdim.
Max 4 kill diyebilirsin. Bir de birinci olma.
Dur ben öyle vermeyeceğim, sen göreceksin.
Ya da gol atma.
Vur Allah'ın peygamberini, gel. Gel bak kaçmıyor. Vur vur vur. Evet böyle devam. Vur vur. Oh. Şükür. Şimdi bekle sen.
Onun yazısını görelim.
Bekle sen.
Evet arkadaşlar şimdi diğer hesaba geçip geliyoruz.
Evet arkadaşlar yineden geldik.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu hesabı görev ver.
<clears throat> Şimdi üçlü hesaplaşma.
Evet.
Poco.
Evet.
6 kilo alsan yeter.
Al, ben max 4 kill dedim. 6 kill olmaz.
Tam da 3 kilo alsan yeter. 4 pardon 4 4 4.
Tamam.
12 kişi var. 4 kilo alırsan yeter. Ama birinci olacaksın.
Öyle bir şey yok ya.
Var üçlü 4 killi Poco ile 4 kilo alıp birinci olacaksın.
Kanka takım iyi bu arada, tamam.
Tam da senin 4 kilo alman lazım. Takımın olması kötü.
Ya bir tane görev vermek olsun oğlum, o ne?
Sen de verdin de. Bana ne verseydin?
Ben sana o zaman
Ay sen de 2 tane verdin. Yok sen bir tane verdin pardon. Ama ben 3 tane verdim.
birisini seç. Kazanmak mı yoksa 4 kill mi?
Yok hepsi.
Hepsi yok. Birisini seç. Arkadaşlar öyle ceza yok ya.
Gel sen de ver. Ağlama sen oynamayı öğren önce. Hiç oynamayı öğren dedim de karaktere bak.
Şurayı alsam.
Aa, alamadın hiçbirini.
Aldın mı birini?
Bu arada
Ya birinci olmayı falan ya da 4 kill var. İkisinden biri.
tam yok hiçbirini. 4 kilo al. Tamam 4 kilo al yeter.
Tamam.
Aslında ikisi de neyse ağlıyorsun. Ağlıyorsun. Vurun lan.
Alakası yok bu arada.
Hadi şuna vurun da. Adam şunu ulti çekiyor. Mal canı full.
Hayır ya, onun hasar vereceğini düşündüm. Hasar vermiyor.
Aa!
Ama ben ne yapıyorum ya arkadaşlar.
4 kilo alman lazım da sizin takım zaten hiçbir şey yapmıyor. Sizin takım sadece pusuyor. Biraz oynasa da ölseler. İyi olacak.
Evet arkadaşlar.
Hala 3 takım var oğlum.
Oğlum biz çok fena oynuyor zaten.
Sizin takım bir şey yapmıyor bu arada. Hiç adama saldırmıyor.
Şu Edgar alabilirim bak, Edgar'la şunları. Hadi seni alayım, ne olur seni alayım.
Aa alamadı.
Ya arkadaşlar.
Alamadı, onu da alamadı. Beceremedi.
Ha bir gel.
B'yi de alamazsın sen, ben söyleyeyim.
Oğlum o kadar zor bir karakter söyledin ki 4 kill ile ilgili. Bekle oğlum sen göreceksin.
<laughs> Abi tek bir kişi gitti. Keşke çift. Aha.
Oha!
Şu Byron'a Max'e saldırın, Max'e saldırın. Oğlum senin adamlar çok ağlıyor. Pusuyor sürekli.
Bana ne bu? Seninki de öyle olsaydı.
Bana geldi bir tane mal şeyli.
Ya iki takım diyor ya.
Aa iki takım tamam.
Oo!
<laughs> Bir şey. Aha. Şimdi <laughs> yapamadım.
Oğlum.
Şimdi cezanı söylüyorum.
Söyle.
En yüksek kupalı karakterinle savaş topunda İki gol atıp. İki gol atıp.
Bak bir ceza diyorum bak. 2 gol atıp deme.
Tamam, en yüksek kupalı karakterine iki gol atıp maç kazanacaksın işte.
Tamam.
Zaten iki gol atman için maç kazanman lazım.
Bir kim ya seyrettirdim. Cezamızı yapıyoruz. Lütfen, lütfen Mortis olmasın. Edgar. Basit.
İki gol atman lazım.
Tamam, Edgar'la atarım ben.
İnşallah atamazsın. Şöyle karşıya 840 bin abi.
Arka bayağı yüksek bu arada kupa. O 900'den mi ne düştüm ben ondan?
Lan sen
Lan sen girdin.
yanlışlıkla git.
Evet arkadaşlar, o zaman ben savaş... Aha, bu maç atarım. İnşallah maç atacağım. Mortis al. Şu bir. Evet arkadaşlar, birinciyi attık. Şimdi ikincideyiz. Topu sal. Aldım topu. Ve 2. Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi sıra cezası. Şimdi
Ben de.
o gizemli yazdı. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, şimdi Alikan sırasına geçiyoruz o zaman 3. Şu an Alikan'da. Şimdi cezanı vereceğim, aç.
Ceza niye veriyor oğlum, önce yapsana.
Önce görev vereyim. Bir dakika. Sen bir gel. Gel gel. İn, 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 in. Bir dakika. Heh. Şey al. Juju.
Juju.
Hı hı.
Nerede la? Juju. Ha, atıcı olan gizemli oğlum.
Hı hı. Juju nerede?
Kör müyüz? Ha şu.
Heh.
Tamam.
Juju'yu aldın değil mi?
Hı hı.
Gel haritalara gir. Soygun.
Hı hı.
Soygunda maçı kazan.
Maçı kazanıyorum.
Ve 4 yok tamam. Maçı kazan ve 2 gol.
İki görev.
2 tane leş.
Öyle bir şey yok oğlum. İki görev verebiliyorsun sadece. Ben de öyle yaptım.
Tamam o zaman. Maçı kazan.
<clears throat> Şimdi bana bir görev verecek. Anam ağlayacak. Yapamazsam bir ceza verecek var ya. Yok, aa yaparım ben. Bunlar kolay. Benim takım çok iyi. Dur yapacağım. Bir de benim ulti gelir. Şunları şöyle alırsak. Bizim şey çok iyi bence. Yani iyi oynayamıyorum da. Lan Nani ne yapıyorsun? Nani bizim mal biraz. Nani mal çıktı bizim bu arada. Oo, bizim takım bot çıktı. Junu'nun kupası düşük ya.
Vur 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 vur.
Sen bekle, ben sana çok fena bir görev vereceğim, yapamam.
Da kaybedeceğimi kim söyledi? 59'a 93 şu an. Yeneceğiz bence.
Orası böyle olmaz ama aklımda çok fena bir ceza var, haberin olsun.
Korkuyorum zaten. Korkuyorum da alacağız bence.
Ama bot geldi ya.
Aslında Juju kötü de.
Ama sen işte ben sana kolay görev verdim ama.
Kolay vermedim bu arada. Juju ile soygunla maç kazanmak kötü. Bir de bizim takımdakiler kötü. Nani oynamayı bilmiyor. Şunu bizim vur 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 vur. Lan yanlış attık.
Baksana ama adamlar mal gibi pusuyor.
O %24 oğlum, çok iyi. 20'ye düştü hatta.
Evet.
Yeneriz bence. Adamlar kaleye gelemedi daha. Baksana çıkarmıyoruz bile.
Evet.
Bir tane daha ulti dolu. Ananı. Vur vur Nani vur. Şöyle.
Mal baksana.
Ama şehit vurdu bitirdi.
Evet.
Evet arkadaşlar ben çok kolay.
Evet.
Şimdi sıra Mert'e geldi arkadaşlar. Süper.
Evet arkadaşlar, o zaman bana geçip.
Evet arkadaşlar sıra şu anda Mert'te, ben görevimi veriyorum.
Evet.
Grey'i al. Grey ile
4 kill deme.
4 kill demeyeceğim, bir dur.
Grey bulayım mı? Bekle, Grey gidelim.
Grey ile tek hesaplaşmada maç kazan.
Tamam.
Tek hesaplaşmada maç kazanacağız. Kolay bence.
Grey ama zor ya.
Cezanı da düşüneyim de.
Tabi yapamazsam.
Yapamayacağını düşünüyorum. Şöyle sağlam biri gelirse. Bakayım. Oy tamam, senin işin zor.
Evet. Başladık görevimize. Şu beni oğlum sıkıştım.
Bence direkt ölecek.
Tamam. Oo, ha Shelly var. Hank var. Max var. Takım mı? Okey. Okeyim. Okeyim. Takım okeyim.
Kimle takım oldu?
Oğlum yok gitti o herhalde.
O Shelly. Mert'e sık Mert'e. Bir de Shelly'yi yakına çekiyor mal.
Çekeceğim tabii, niye çekmeyeyim? Shelly'yi bir alayım da. Bir adam eksikliği olsun. Hele de.
Cezayı çok güzel belirledim bu arada.
Zor bir şey mi?
Yani biraz.
Hızlandırma eklemekten sıkılmayalım yani. Neyse dur bir dakika. Gel artık ya. Üf. Güzel. Larry ile Lowry ve Hank olursa sıkıntı yok. Ortada biri var ya. Pusacağım.
Sanki pusuda yakında Shelly gelince öldürecek. Aha bak yerini buldu.
Arkadaşlar ben pusacağım. Sona gelen adama da Allah Kur'an kitap dalar artık.
Bu arada alan birazdan gelince sen içeri gitmek zorunda kalacaksın. O yüzden bence içeride bir yerde pusmaya çalış.
Ya da mesela şu an Pem'e git saldır.
Baksana şu pembe şey oldu bak takım.
Tam hem sataracak bence. Pem'e hiç güvenmiyorum ben. Al onu. Pem'i alırsın.
Delice Lovri gelme ne olur. Pem alamam, can bastı.
Bassın. Pem düşük.
Rosa da git.
Rosa da var bu arada.
Şunu bir kırılmasın ama.
Bu arada Lily ile Robbie yargıda atıyor. Seni yok edecek şimdi. Aa, Taret sana geliyor. Taret sana gelirse bu arada senin Taret'i bile yer.
Bak.
Aha.
Hank.
Aa. Hank vur, Hank vur. Vur.
Ya.
Aa, ceza şimdi gel bakayım. Şimdi bu cezayı zaten sen bana vermiştin. Şimdi ben de sana vermek istiyorum.
Ne?
En yüksek kupalı karakterine tek hesaplaşmanın sonuncu 10. olana kadar oyna.
Tamam.
Bak şimdi bunun balına var ya, adamın dibinde doğacak.
Ya.
Bu arada Edgar'a kimse yaklaşmaz.
Çift hesaplaşma mı tek tek doğrudu.
Tek tek. Edgar'a kimse yaklaşmayacağı için çok zor olacak.
Dun, dun, dun. Ben ne yapacağımı biliyorum ki. Alan var.
Tam da alana gelene kadar çok ölüyorlar.
Alan var. Mesela ben Kit bana dalar ya da Buzz dalar. Frank dalar.
Sürekli almaz. Bu arada kit dışında, hatta baz dışında hiçbiri de almaz.
Beni kes. Ne olur.
Oho.
Kes beni. Beni kesin.
Kesme. Kesme. Al onu, biriniz alın.
Kes.
Hadi git git git.
Keserim bak seni.
Git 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 git.
Kes. Kes. Hayır hayır hayır. Kes. Kes, ben sana vurayım da beni kes. Kes.
Bak ne dedim, bal ya. Aynısı bana olsa.
Aa! Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
O zaman hoşça kalın.
Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.